Merhaba çocuklar, bugün çok eğlenceli bir maceraya çıkacağız. Hep birlikte beşerli saymayı öğreneceğiz. Beşer beşer saymayı öğrenmek sayıları daha iyi anlamamıza ve matematikte daha da iyi olmamıza yardımcı olacak. Hazır mısınız? Hep birlikte 5'ten başlayıp saymaya başlayalım. 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 75 80 85 90 95 100 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 75 80 85 90 95 100 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 75 80 85 90 95 100 5 10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 70 75 80 85 90 95 100. Sevgili çocuklar, bugün beşerli ritmik sayma alıştırmamızı birlikte bitirdik. Umarım eğlenmiş ve öğrenmişsinizdir. Kanala abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.